Evet, bu videoyu Medine için çekiyoruz. Tuvalet temizliği yapacağım. Şu gördüğünüz kedinin marifetlerini göreceğiz. Şöyle yanaları açıyoruz. Ve marifetler burada. Bunları şu şekilde ayıracağız. Şunlar temiz olanları, şunlar çöpe gidecek ve şunları da tek tek ayıracağız. Atacağız çöpe. Kabı sonra temizleyeceğiz. Dolayısıyla her elekte şunlarla bunları ayrı tutacağız. Bunu da göstereyim. Bunun için iki poşet tutacağım. Biri temiz, biri kirli diye ayıracağız. Temiz diye ayırdığımızı tekrardan kullanacağız. Poşette sıkıntılı bir şey yok. Şimdi şöyle poşeti alıyoruz. Şimdi alıyoruz. Poşetin içinde eliyoruz. Ve temizini daha sonra kullanmak üzere poşete koyuyoruz. Bunu daha sonra kullanacağız. Burada ayırıp şunları da çöpe gidecek şekilde. Bu işlem yaklaşık olarak yarım saatte 35 dakika hatta 40 dakikaya buldu oluyor. Bu kum başka bir kum. Organik kum. Eğer organik olmayan kum alsaydım bu zahmeti katlamayacaktım. Daha kolay olacaktı. Kokusu ayrı bir sıkıntı. Bu arada İstanbul'un fethiyle ilgili video, İstanbul'un fethiyle ilgili kimsenin bilmediği, okullarda gösterilmeyen, anlatılmayan gerçekleri. Oradaki bilgiler hiç kimse daha önce dile getirmediği şeyler var. Araştırmalar, montajlar bana ait. Yaklaşık 5-6 program kullandım o videoyu hazırlamak için. Beğenirseniz, tavsiye ederseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkürler.